Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle 12 Eylül'de yayınladığımız Aksigorta raporu ile ilgili yorumlarımızı paylaşmak istiyoruz. 12 Eylül'de yayınladığımız Aksigorta şirket raporunda şirket için tut olan tavsiyemizi ala yükselttik ve 13 Eylül'de de şirketi en beğendiğimiz hisselerden oluşan model portföyümüze ekledik. Aksigorta için 12 aylık hedef fiyatımız 7.07 TL seviyesine yükseldi. Eski hedef fiyatımız 5.9 TL idi. Şirket için 2023'ün ikinci yarısında ve 2024'te teknik sonuçların toparlanmasını öngörüyoruz. Özellikle TL mevduat faizlerindeki artış ve ülke risk primindeki düşüş sayesinde şirketin yatırım gelirlerinin güçlü seyrini devam ettirmesini bekliyoruz. 2023'ün ikinci çeyreğinde şirketin teknik sonuçları bir miktar zayıf gelişirken yatırım gelirleri tarafı güçlüydü. Yılın ikinci yarısında teknik sonuçlarda toparlanma, yatırım gelirlerinin de güçlü seyrini devam ettirmesini bekliyoruz. Aksigorta 2023-2024 tahminlerimize göre 3 piyasa değeri defter değeri ve 2.4 piyasa değeri defter değeri ve yine 2023-2024 olarak sırasıyla 8.7 ve 6 FK çarpanlarıyla işlem görmekte. Bu sene için net kar tahminimiz 1.2 milyar TL, 2024 için ise 1.6 milyar TL seviyesinde. Bu da öz kaynak karlılığı olarak baktığımızda bu sene için %41, gelecek sene için ise %44 seviyelerine iyileşmeyi tahmin göstermekte. Özellikle TÜFE'nin yüksek seyri prim üretimini desteklemekte. 2023'te prim üretiminin yıllık %111'lik bir artış göstermesini tahmin ediyoruz. İlk 6 ayda yıllık büyüme %102 seviyesindeydi. 2024'te ise %65'lik bir prim üretimi artış tahminimiz var. 2023'ün ikinci yarısında konuşmamın başında da belirttiğim gibi teknik sonuçlarda sınırlı bir toparlanma bekliyoruz. Zorunlu trafik ve kasko sigortalarında son çeyreklerde teknik sonuçlar bir miktar olumsuz gelişmişti. Yılın ikinci yarısında ise özellikle bu segmentlerde toparlanma bekliyoruz. TL'de 3. çeyrekte sınırlı bir değer kaybı yaşadık. Şu an itibariyle %5 civarında bir ikinci çeyrek sonuna göre bir değer kaybı var. Ve bu sayede de kasko ve zorunlu trafik sigorta tarafındaki hasar oranlarının sınırlı da olsa artış göstermesini bekliyoruz. Ama prim üretimi tarafındaki güçlü seyrin devam etmesi beklentimiz sayesinde nette teknik sonuçların olumlu gelişmesini bekliyoruz. Şirketin yatırım portföyü özellikle son çeyreklerde ciddi bir artış trendi yakaladı. İkinci çeyrek sonu itibariyle 9.4 milyar TL'ye ulaştı. Yatırım portföyünün dağılımına baktığımızda TL mevduat %46, şirket tahvilleri %33 ve Eurobondlar ise %18 paya sahip. Özellikle son dönemde TL mevduat faizlerindeki belirgin artış ve ülke risk priminin iyileşmesi hem mevduat faizi gelirlerini hem de Eurobond gelirlerini olumlu etkilemesini bekliyoruz.
Aksigorta'nın konuşmamın başında da belirttiğim gibi çarpanlarını halen cazip olarak değerlendirmekteyiz. 3.2, 2023 ve 2024 tahminlerimize göre 3.2 ve 2.4 piyasa değeri defter değeri ve 8.7 ve 6 FK çarpanlarıyla işlem görüyor tahminlerimize göre. Ve öz kaynak karlılığında da bu sene %41, gelecek sene de %44'lük seviyelere ulaşılmasını tahmin ediyoruz. Şirketin sermaye yeterlilik oranı bir miktar zayıf olması nedeniyle 2023 net karından 2024'te temettü ödenmemesini bekliyoruz. Şirket ile ilgili risklere bakacak olursak, enflasyon muhasebesi uygulanırsa şirketin karlılığında bir azalma olacaktır. Doğal afetler şirketin karlılığını olumsuz etkileyecektir ve sektörde düzenleyicilerin sektöre yönelik şirketin faaliyetlerini olumsuz etkileyecek bir karar almaları halinde de bu bir hedef fiyatımız için risk teşkil edecektir. Herkese iyi günler dilerim.